But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Günaydınlar efendim. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün böyle bir yerdeyiz. Böyle bir yere uyandık. Gerçi en sonki videoyu izlediyseniz, yani izlemediyseniz bir izleyin. En son böyle bir yere geldim. Antalya'ya gidiyoruz. Antalya Kaş'a çok yakın bir yerdeyim.
Abi ee, bu tarafta Kaputaş plajı var. Bakın size ne göstereceğim şimdi. Dün Instagram'da rastgele bir Reels videosu geldi. Tamam mı? Çok güzel bir yer. Ben de dün buralarda geziyordum. Böyle bir yer keşfettim. Bak. Mini Kaputaş. Keşfedilmemiş, el değmemiş. Çok insanların çok az bildiği bir yer. Kaş'tan, e, Kaş tarafından Kaputaş'a giderken sol tarafta kalıyor. Bir yol, eski yol denilen bir yerde. Güzel bir yer. Hoşuma gitti. Yalnız olmasam yüzerdim ama. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Güzel yorum da yapabilirsiniz. Arkadaşlar yola çıkıyorum artık. Topladım her şeyimi. Myra Ören yerinde görüşürüz arkadaşlar. Manzara ke. Geldik bak. Şu sol tarafımız. Arkadaşlar Myra Ören yerine geldik. Bayağı güzel ya. Şuna baksanıza. Arkadaşlar tarihçesini videoya aldım. Kendim okudum ama okudum.
Durumu anlatamıyorum tabi. Sabah saat dokuz saatlerinde çok fena turist var yine. Rus var her yerde abi. Adamlar geliyor, tarihimizi geziyor. Sizi içerisine göstereyim. Burası antik tiyatro. Efes'teki antik tiyatroyu gördükten sonra buralar tabi biraz daha küçük geliyor bana. En büyük Efes'teki. Ama güzel restorasyon yapılmış veya günümüze kadar iyi korunmuş diyelim. Bayağı iyi. Bayağı iyi, bayağı. Tabi bunlar güçlendirilmiş arkadaşlar, duvarlar yıkılmasın diye ama. Çıktım. Şimdi yukarıdan tiyatroyu göstereceğim. Şimdi buradan geçeceğim.
Muğla'yı gezerken arkadaşlar Amintos kaya mezarları vardı. Biraz oraya benziyor ama buradaki şekiller daha farklı tabi. Bakın. Keşke yukarı çıkabilseydim de. Kaçak göçek çıkarım da şimdi pek uğraşasım yok. Sonu yok zaten bunların. Bir oda bunların hepsi. Arkadaşlar size gösterebileceğim bu kadardı. Artık buradan ayrılıyorum. Şimdi arkadaşlar Yanartaş Milli Parkı'na gideceğiz. Ama önce bir çorba içmem lazım bir yerlerde. Açım. Size buranın nerede bulunduğunu söylemedim değil mi? Myra Ören yerinin. Antalya'nın Demre diye bir ilçesi var. Seraların içinde, dağın dibinde bir yer yani. Konum olarak. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Güzel bir yer. Müze kartınız varsa giriş ücretsiz. Yoksa kırk lira gibi bir şey olması lazım. Arkadaşlar şimdi tam oradan böyle denizi kesiyor. Burası Beymelek Lagünü olarak geçiyormuş ama bu bile temiz abi. Baksana dibi gözüküyor. Kamerada bir gözüküyor mu gözükmüyor mu belli değil ama güzel. Lagünmüş burası. İlk defa duydum ve gördüm. Böyle bir yer. Şöyle manzarayı göstereyim size. Tam şu sol tarafta böyle bir çok küçük bir kayaların altına yer var. Aslında gece geleceksin orada kalacaksın da oraya nasıl geçeceksin? Bütün eşyalar ıslanır tabi. Motosiklet inse aşağı kadar inilir de. Abi Akdeniz'in denizi daha güzel sanki ya. Baksanıza. Suyun dibi gözüküyor yani. Tamam Ege'de de böyle yerler var ama burası deniz daha temiz. Koyları mesela mükemmel, güzel koylar abi. Buraya ailecek gelinebilir. Aileyle, ailenden gelirsen bir tane koyu sahiplenirsin abi. Çok güzel. Arkadaşlar anlık bir karar ile Olympus'a geldim. Olympus ne lan? Olympos'a geldim. Sağ tarafımda kurumuş bir nehir, dere, neyse. Şimdi Olympos'a çok az kaldı. Hem kendim de ilk defa göreceğim, hem de sizlere göstermiş olurum.
Şu sıraya bak ya. Girmek için bekleyenler. Ben şimdi hard diye geçeceğim. Olympus tarihi burada yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya normalde planımda yoktu. Ama tabelada gördüm. Olympos yazıyordu. Sağda solda da görmüştüm, burası bayağı ünlü bir yer. O yüzden gelmek istedim yani. Hiçbir şey olmamış, kalmamış ya. Her şey yıkılmış. Burası ne? Hala restorasyon mu yapıyorlar? Çalışma mı var hala? Karşıya bakın arkadaşlar. Eski kilise mi lan? O duvar yıkılır ama yakında. Buna bir restorasyon şart. Arkeolojik kazı alanıymış. Piskoposluk Sarayı. Ben diyorum insanlar çıplak dolaşıyor. Meğersem denize giriyorlarmış. Ne yapalım, cahiliz abi, bilmiyoruz ki deniz olduğunu. Hmm, böyle yere gidiyormuş. Gidelim. Böyle bir yerden geçiyoruz şu anda. Anıtsal mezar. Bu insanlar neden duruyor ya? Mozaikli yapıymış arkadaşlar burası. Kapı yaptıkları iyi olmuş. Yoksa giremezdik. Burası son arkadaşlar. Gidiyoruz artık. Arkadaşlar Olympos'u gördük, gezdik. O su birikintilerinde bazıları giriyor. Şimdi tekrardan Yanartaş'a doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda Yanartaş Milli Parkı'na geldik. Her yerde olduğu gibi burada bir giriş ücreti var. on altı lira. Gelirken su almayı sakın unutmayın. Yoksa beş altı lira para verirsiniz. E, yaklaşık bir kilometrelik bir yürüme, yürüme yolumuz var. Yolumuz inşallah böyle düzgündür. Olympos'un sönmeyen ateşiymiş. Arkadaşlar böyle bir yola dönüştü. Kenarlarda çöp tenekeleri var. Çöp tenekelerinin üzerinde kaç metre kaldığı yazıyor. Bakın mesela bu çöp tenekesinde yedi yüz elli metre. Hava çok aşırı derecede sıcak. Zor yani. Neyse ben Afyon Kalesi'ne tırmanmış insanım. Buraya mı çıkamayacağım? Son beş yüz.
Son beş yüz. Hangisi? Ben her zaman kısa olanı tercih ederim. Ne kadar zorlu şartlar da olsa kısa kısadır. Dağlara baksanıza. Kel. Ağaç yok. Belki daha önceleri burada yangın çıkmış olabilir ama kayaç bir bölge. Ağaç yetişmemiş de olabilir. Arkadaşlar son üç yüz metre. Bir de şu taşlar çok kaygan. Gelecek olursanız dikkatli olun. Çok kayıyorlar yani. Hüseyin Bolt son düzlükte. Çok az kaldı. Böyle bir yerde tarihi kalıntıların olmaması mümkün değil. Sonuçta Olympos'un sönmeyen ateşi diyorlar. Arkadaşlar sonunda geldim. Size yanan taşları göstereyim mi? Bakın. Harbiden yanıyor lan. Çok sıcak. Bu da tarihi kalıntı tabi. Lan bildiğin kaya yanıyor ha. Şaşırtıcı. Şurada yukarıda da var. Arkadaşlar buraya gelecek olursanız akşam vakti gelin. Akşam vakti burası daha belirgin olur. Bakın. Gerçek ateş mi acaba? Doğalgaz kokuyor. Ortam böyle. Abi buradan madem doğalgaz çıkıyor, bunu değerlendirsek ya. Bırak ormanda yansan olur, yanmasan olur ya. Bırak Olympos'un sönmeyen ateşiymiş. Vur sondajı, döşe boruyu, sal Türkiye'ye abi. Niye böyle uğraştırıyorsunuz ki? Burada bedavadan yanıyor. Buradan ayrılma vakti geldi sayılır. Buradan gösterebileceğim şeyler bu kadar. Yanartaş Milli Parkı'nı tavsiye ederim. Gelin. Gelecekseniz de akşamüstü gelin söylediğim gibi. Güzel yer. Sadece on altı lira bir giriş ücreti var. O can sıkıcı. Antalya merkezdeyiz. Merkezden gelip geçiyoruz. Cayır cayır yanıyor lan memleket. Oğlum buradaki insanlar nasıl yaşıyor lan? Taktik verin. Yanınızda klima mı taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ama Düden Şelalesi'ne geldik. Antalya Düden Şelalesi'ni izlemektesiniz. O şelale gerçekten çok şiddetli akıyor ha. Burada bir tane de mağara varmış. Mağaraya da bakacağız, merak etmeyin. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıdan görüntüler çekeceğim size. Buralarda ufak tefek mağaracıklar var sanırım. Dikkat, taş düşme tehlikesi. Suyun şiddeti gerçekten çok fazla ve berrak bir su. Kenarları pis olsa da. Kenarları pis olsa da çok berrak bir su yani. Arkadaşlar şelalenin tam düştüğü nokta burası. Çok güzel değil mi ya? Mükemmel. Mükemmel ötesi. Ve çok serin. Antalya'nın en serin yeri olabilir. Şimdi bir tane mağara varmış, ona da bakacağız. Bir de sağ tarafta küçük bir şelalecik var. Kocaman şeyin yanında. O küçücük kalmış tabii. Ama mutlaka buraya da gelin. Giriş ücreti yetişkinlere on, öğrenciye beş, devlet kamu personeline beş. Bilgilendirme bitmiştir. Saatlerce burayı izleyebilirim. Artık buradan ayrılmanın zamanı geldi. Akın akın turist. Arkadaşlar burası da mağara. Mağaradan yukarı çıkacağız şimdi. Son kez şelaleyi izleyin. Elveda değil, bay bay. Kaygan bir mağara. Ha Karayın mağarası, ha burası. Aynı işte. Hmm, nice. Ne kadar da modern bir mağara. Oh. Ekmek fırını gibi mağara yapmışlar ya.
Sanırım tam şelalenin döküldüğü yerin arkasında da mağara var. Oo.
Hayır ya. Ben de geri dön. Aa, hayır geri dön. Ben de şelaleye taklidi yapayım.
Şelalenin arkasına geçtik. Ve artık gidiyoruz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.